7 sene Hogwarts'ta eğitim görünce böyle oluyor.
Harry Potter. Oha, kim geldi? Oha.
Ne haber? <laughs> Yok, öyle bir şey yok. Gidiyorum, bye bye.
Interesting.
Cehenneme erken kabulünü söylemek için geldim. Oh my god. Oh my god. Keşke gözlüklerim yansıma yapmasaydı. Hayat daha güzel bir yer olabilirdi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanala nasıl denk geldiniz bilmiyorum ama belli ki hayatınıza doğru kararlar veriyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne habersiniz? Nasılsınız? Bu videoda Omegle videosunun, daha doğrusu Ome TV videosunun ikinci serisini yapıyoruz. Birincisini izlemediyseniz hemen yukarı tıklayarak onu izlemeyi unutmayın. Yine garip insanlarla karşılaştık. Bu kez çok daha güzel bir şey oldu. Bir öncekinde bir prank videosu yapmıştık. Arkanda ne var diye insanları korkuttuğumuz bir prank videosuydu. Bu videoda da daha güzel bir prank videosu yaparak kaybolduk. Tabii şu an kaybolamadım sanırım. Editte kaybedebilir miyim acaba kendimi? Bu arada hızlı bir yükselişe geçtik burada. Bunun için gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum her birinize teker teker. Teşekkürler. Videoya geçelim demeyi unutmuşum. O zaman hadi videoya geçelim.
Nasıl? No.
<laughs> Selam. <laughs> Ne haber?
Merhaba.
Dekorun çok güzel. Kışa hazırlık.
Ya. Oha.
Adın ne?
Alya.
<laughs> Memnun oldum. Selam. Selam.
Lan gel kendisine geldi amına.
Bakayım bir daha yapsana.
Oğlum Burak oyundaya benziyor lan.
Oğlum ne yapıyor lan bu?
Büyüye inanıyor musun?
Yok değilim de sen yabancı ülkeye okumaya anan kayboldu ya. Heh, tamam. Sen bu ananı ya bir konuşacağım dur ya. Sen bu yabancı ülkeye gidip orada okumaya giden insanlara benziyorsun, doğru mu?
Yok.
Luna Park'ta mı şey yapıyormuş? Anam. Ne oldu ya?
Oo.
Lan nasıl?
Selam.
Lan nasıl yaptın onu?
Hı?
Hadi canım. Bak hani bir daha yapsana kanka. Gidip geliyor. Bir daha git gel. Lan adam sihirbaz görüyor musun?
Yok oğlum ya şey ya.
Yeşil.
Büyüye inanıyor musun?
Efendim?
Büyüye inanıyor musun?
Yok bir saniye dur da.
Duramam.
Neydi bu çocuğun ismi ya?
<laughs>
Nasıl yapıyorsun onları ya?
Selam.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Büyüye inanıyor musun?
Evet. Ananı oldu lan bunu. Lan adam kayboldu lan.
Stop the motherfucking music.
No no no.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Büyüye inanıyor musun?
Yok. Ha, inanıyorum inanıyorum.
Lan. Nasıl yaptın lan onu?
Selam.
Lan seni karı sandık lan. Trik. Oha.
Oh my god.
Kafadan annesi.
Oha kim denk geldi?
Oo başkan ne yapıyorsun ya?
Kim lan
Kanka nasıl? Oha ne yap?
Ah.
Dur.
Duramam.
Abi geri gel. Dur. SS alacağım.
Ne haber?
İyi.
Oha. Oha. Geri gel. Aslanım geri gel. Oha. Oha. Geri gel. Geri gel. Hop.
Bye.
That's suspicious. That's weird.
Geri dönün. Kanka ne yapıyorsun?
Lan! Aha! Ananı s**eyim. Kayboldu lan çocuk. Sihir mi?
Abi sen illüzyon
Oğlum bu ananı s**. Oğlum çok değişik şeyler yapıyor.
Ama sen TikToker değil misin?
Evet.
Mm-mm.
Lan.
Oha.
Selam.
Şaka mısın sen ya?
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Role play yapıyorum olarak.
Türk müsün? Yok.
Je parle français mais ce n'est pas très bien.
Oo. Ben
Oo, bakın şimdi.
Oo.
7 sene Hogwarts'ta eğitim görünce böyle oluyor.
Harry Potter.
<laughs> Selam yine.
Yani.
Aa nasıl yaptın? Aa hayır biliyorum.
Aa, sen ünlüsün.
Oha.
Abi bence video.
Ay. Hayır video değil gerçek.
Gerçekten mi?
Başkomiser Mesut.
Nasıl bir efekt lan öyle?
Efekt değil. Cehennem erken kabulünü söylemek için geldim.
Allah Allah. Nereden biliyorsun? Ben namazımda niyazımdayım.
Korktum korktum. Vay canına. Lan oha bu şey değil mi?
Ne?
Kim?
Bir tane ünlü var TikTok'ta değil mi?
Child. Anyway, so.
Cehennem erken kabulünü söylemek için geldim.
Cehennem erken kabulünü söylemeye geldim.
Oğlum sesine bak lan.
Oğlum top gibi konuşuyor bu.
Lan sen değil misin o?
Evet.
Hacı al kutsal su iç. Kendine gel bugün.
Oo, suratını çok sevdim.
Sen ne yaptın kendine lan?
Allah'ın selamını niye almıyorsun lan?
Çünkü ben ateistim.
Oğlum bu ne lan?
Kafanda kuş var. Görmek ister misin?
Lütfen.
İyi akşamlar. Kral bir buraya doğru bak. Ananı Japon askeri.
Bu videoda kısaca böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin 3. videosunun gelmesini istiyorsanız aşağı yorum bırakmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.